yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Havalar bayağı bir soğudu. Yukarılarda gördüğümüz gibi kar, e, bayağı bir alçalmış. E, tabii şehirde falan şu an bir şey yok. Ancak hemen yakınlara Gökçeağaç, Öğrencik, işte, e, Hacıoğlu, Demşek o civarların üstlerine kadar gelmiş. E, tabii mevsim, e, evet, zemheri ayının tam merkezinde, içindeyiz. İnşallah böyle güzel bir mevsim olur. Şu an, e, beş dereceler falan artı bir ısı var. Ancak hafif bir rüzgar var. Böyle hissedilen, e, sıfırın altında şu anda. Bu akşam da bayağı bir soğuk olacak. Biraz hafiften bir rüzgar var. Ben de böyle hem çıktım. Hemen bizim yakın Bakırpınar'ın böyle mahallenin kenarında şöyle bir geçeyim. Asıl Bakırpınar merkez tabi daha yukarıda. Bura bizim en yakın hemen Mevlana Mahallesi'nin hemen kenarı. Neticede kış geldi. Kışın tam artık merkezindeyiz. Ne zamana kadar? otuz bir Ocak'a kadar tam doğal zemheri. Dediğim gibi burası hemen Bakırpınar'ın, e, Mevlana'ya yakın olan mahallesi. Hemen oradan bizim, e, arkadaşımız Erdoğanlar petrolün oradan çıkınca hemen soldan aradan giriyorsun. Burada böyle kısa kestirme güzel bir yol var. Buranın tabi güzel de bir camisi var. Burada aynı zamanda hemen orada caminin karşıda güzel bir çeşme var. Buradan Nazım abime de selam göndereyim. Burası tabi bizim Bafralılar biliyor. Aynı zamanda Yakıntaş mezarlığına giden yolumuz.
Burası hemen Mevlana Mahallesi. Şu an evet her zaman söylüyoruz. Şu an Bafra'nın en büyük mahallesi. Artık buradaki bu köy sınırlarına kadar dayandı. Şu an en yoğun yapılaşma hem Mevlana hem İshaklı böyle bu bölgede. Şu an bakıyorum tabii siz görmüyorsunuz. Bir de bir yan tarafta da orada da yoğun bir bulutlu ortam var. Oraya şu an bayağı bir kar yağıyor, öyle görünüyor. Yükseklere tabii. Yakın zamanda inşallah bu önümüzde görünüyor. Karlı günler olacak. Şöyle güzel karlı manzaralı bir havada da gezeriz inşallah. Burası yukarı Bakırpınar Sokak. Cadde. Evet. Esentepe Camii, Öğretmen Evi. Hemen tabii İshaklı Merkez, böyle geçiyoruz. Bunlar belki bu görüntüler bugün için çok şey ifade etmeyebilir. Ancak işte yarın öbür gün işte ileride burada ne varmış, ne türlü efendim yapılar varmış. İleriki yıllarda daha iyi görünür. Kıyaslanır, öyle diyelim. Çünkü biz Bafra'nın eski ortamını, günlerini, keşke o günlerde de böyle kayıtlar işte olabilseydi de bugün onları da böyle eski yılları izleyebilseydik. Ancak ee, bu teknoloji o gün yoktu. Evet. Böyle zaman zaman böyle bu şekilde gezeceğiz, bakacağız. Arşivimizi çoğaltmaya uğraşacağız inşallah.